Kadının üzerinde hem ev geçimi var, hem çocukların sorunları var, hem kendi yaşadıkları sorunlar var. Bir de bu şekilde eşlerin çalışmayarak evde kalması da daha fazla ne kadar bir arada kalırsan o kadar anlaşamamazlıkların oldu ve bu tamamen kadına şiddete dönmeye başladı.
Gerçekten bak, güçlü kadınım, ayaklarımın üstüne çok sağlam basmasını da bilen bir kadınım. Kadın cinayetlerini görmüyor musun? Alayım birini de azıcık kaşım demiş kaygısız başım. Alacağım elin şeyini, belki daha fena olacak. Belki psikopat düşecek. Çocuklarıma zarar olacak. Ama ne yapayım bu yaştan sonra evliliği? Zaten 25 sene evlilik geçirmişim.
Evliydim, ayrıldım. 3 çocuğum var. Eşimden ayrıyım. Bu pandemi sürecinde bazı bir sıkıntılar yaşadık ki hala da yaşıyoruz. 3 çocuğum var. 2 tanesi okuyor.
Bizim eski çağdakiler 16-15 dedi mi yürü. Hiç iyi değil. Çok sorumluluk altına giriyorsun, eziliyorsun, büzülüyorsun, anlamıyorsun bir şey. Evli misin, değil misin, çocuk musun, evin içinde hizmetçi misin? Köle gibi kullanıyorlar seni işte.
Herkesin kahrını çeksin, çoluğunla uğraşırsın, damatınla uğraşırsın, gelininle uğraşırsın. Hele bir cadı gelin olursa hepten uğraşırsın. Bir sarhoş kocan olursa uğraşırsın. Yani evi bırakıp kaçarsın bile. Kadın olmak zor tabii. Herkes yuvayı ayakta tutamaz.
Eşim davulcuydu. Şimdi koronadan dolayı bir yere gitmiyor. Dediğim gibi ben geçindiriyorum evi. Olur Soner, böyledir Soner. Ben hallediyorum Soner. Sen kafana takma Soner, boş ver beyaz Soner diyorum öyle.
Daha önceden ben çalışıyordum bebek olmadan. Şimdi öteki bebek de gelecek, kendi bebeğim de var. Çalışamaz durumdayım yani. Çocuğunun ihtiyacı, çocuğunun hastalığı, okulu, işte ev ihtiyacı, tenceredir. Nasıl kaynatacaksın? Hani yani çıkıp bir kahveye kafasını dağıtıyor. Sen çıkıp bir yeri dağıtamıyorsun kafanı. Devamlı sorun içindesin.
Alabilirsek bir çuval un da atarsak eve ne mutlu bize. Yapacağız bir tepsi ekmek, yapacağız taranayı, yapacağız kuskusu bulguru, yiyeceğiz. Ne yapalım?
Can sağlığı olsun. Hastalanmayalım da ölmeyelim, o lazım.
Şimdi bile Kalfursa'nın çöpüne bakmaya gidiyordum. Yiyecek. Sizi gördüm. Derdimi anlatayım, sesimi duyurayım diye geldim. Yani şu anda bile yani nerede çöpte domates, patlıcan veya yiyecek bulacağım diye çıktım. Şansıma da siz çıktınız. Sizle konuşmak istedim.
Ben bu mesleğime 7 yaşında başladım. 7 yaşından 47 senem oldu buraya geleli. Çiçekçilik hayatı bitti. Müzisyen bitti. Çöp toplayan bitti. Hayat bu.
Çok kötü benim boğazım. Baksana şişti. İlaçlarımı alamıyorum. Gece uykuyu uyuyamıyorum. Evimde sabun bile yok. Affedersin, tuvalete gidecek sabun yok. Ellerimizi yıkayalım.
İnan benim evde bir ekmeğim yok. Sen de buluyorsam, kahvaltıya rastlarsam sen de yiyorum. Kızımı çocuğumu söylüyorum. Onda bulursam, ama gitmediğim zaman aç kalıyor. Ne zamana kadar be güzel evladım, ne zamana kadar?
Kağıt hani burada geziyoruz ama izin vermiyorlar. Belediyeler ona da karışıyor maşallah. Çiçekçilik yapsak ona da karışıyorlar. Yani bizim hayat zorumuz şu an çok zorlaştı. Bir yere çıkamıyoruz, edemiyoruz. Hani kiralarımız var, sularımız, elektriğimiz, çoluk çocuğumuz var, okula gidiyor. Çok mağdur durumdayız.
Gündelik işleri yok. Şu an sıkıntı yaşıyorlar çünkü eşlerinin çoğu ya erken evlilikten dolayı hapise girmiş ya boşanmış, parçalanmış aile genelde çalıştığımız mahalleler bizim. Bütün yük kadının üstünde. Şu an istihdam gerçekten kadınlarımız için çok büyük problem.
Bu korona yüzünden seralarımız borçlandığımız için bize çiçek vermiyor. Kiralarımızı ödeyemiyoruz, elektriğimizi ödeyemiyoruz. Boğazımızı zor geçindiriyoruz.
Ben iş istiyorum. Bana yardım yapmasın. Gerçekten yardım yapmasın. Beni koysun adam kılık bir işe. Çalışmazsam o zaman benim yüzüme tükürsün. Ben çalışırsam, su temizliklerine gidersem burada aşk kaynıyor. Gitmezsem kaynamıyor.
Kağıt topluyordum, plastik falan pandemi dönemi. Onu da şimdi toplayamıyoruz. İş yok, güç yok. Evdeyim. Çocuk suya satmaya giderse ışıklara su satıyor. 12 yaşındaki çocuğun eline bakıyorum ben.
Şu anda bana moloz işi versinler yaparım. Efendime söyleyeyim. Git deseler şurada belediyede çalış, çalışırım. Çok çok affedersin. Git tuvalette çalış dese çalışırım. Ben artık hani sınmadım, yorulmadım. Ben çalışırım abi. Siz bana yeter ki iş verin, ben çalışayım.
Mendil satıyordum, gidiyordum. Ekmek paramı alıyordum. Bu hastalıktan şimdi gidemiyorum. Hükümetlere gidiyorum. Derdimi anlatamıyorum. 65 üzeri olduğu için beni arabalara almıyorlar.
Gidip de bir yardım alamıyorum ben.
Bugün bulursak bugün yiyoruz. Bugün bulmazsak yani harçla borçla geçiniyoruz. Bakkala yazdırıyoruz. Çoğunlukla kaynanam alıyor. Bir sofra kurup hep beraber yiyoruz yani.
Çocuklarımız gerçekten eğitimden zaten birkaç adım gerideydi. Şu an daha fazla gerideler. Baktığınızda normal sadece okula devamsızlık, fırsat eşitsizliği gibi sorunlarımız vardı. Ama şu anda en büyük sorunumuz uzaktan eğitime erişememe. İşte tableti yok diyoruz, internet sorunu çıkıyor. İnterneti diyorsunuz, EBA'ya ulaşması için televizyon. Televizyon diyoruz ama şu anda mahallelerde elektrik hattı ya da elektriği olmayan, elektriği kesilmiş insanlarımız bile var maalesef.
Devlet bize birer milyar para verdi. 1 milyar 4, 1,5 milyara yakın ceyran ödedim. 200, 200, 300, 300.
Bu ışık söner mi? Bu ışık söndü mü hayatım bitti.
Kendimizi geçindiremiyoruz ki çocuklarımıza nasıl tablet, evimize internet nasıl bağlatalım?
Millet kira veriyor, ışık veriyor, ceyran veriyor, su veriyor.
Ayakkabı istiyor, mont istiyor, kıyafet istiyor, tablet istiyor, okula gitmek istiyor. Yok, hiç ulaşamıyor yani aldığı devletin verdiği kitaplar olduğu gibi duruyor işlenmeden.
Maalesef anne babada okur yazarlık yok. Hadi okur yazarlık olduğunu varsayın. İşte o iletişimi nasıl kuracak, Zoom'a nasıl girecek?
Okumayı çok isterdim. Okusaydım belki de ben bu hallerde olmazdım. Buna emin olun. Duygu sömürüsü de yapmıyorum. Ben işimi her zaman söylüyorum. Soner dedim. Keşke okumam yazmam olsaydı da en büyük hayallerimden bir tanesi doktor olmayı. Çocuk doktoru, doğum uzman doktoru. Onu çok istiyordum.
Teyze yanında torunuyla birlikte çöp karıştırıyor. Dedim ki teyzem ne yapıyorsun? Hani cebimde eldiven ve maske var yedek. Hem çocuğa hem ona vermek istedim. Ne yapayım kızım, işimi yapıyorum dedi. Ama dedim görmüyor musun ortalıkta dedim virüs var. Öleceksin, kapacaksın, yanında çocuk var. Başladı anlatmaya. İşte çocuklarım şöyle rahatsız, bakamıyorum, sadece evi ben geçindiriyorum. Şimdi dedi kuzum sen söyle. Virüsten mi öleyim, açlıktan mı?
Çöplerden geçiniyorum. Akşamüstü olduğu zaman marketin çöpünde ne varsa topluyorum, götürüyorum, yıkıyorum, yiyorum.
Şurada Kalfursa'nın çöpü var. Domates, biber atıyorlar. Günü geçmiş yoğurtları, tavukları biz de alıp eve götürüyoruz, pişiriyoruz. Biz yiyoruz.
Sokakta çiçek sattığım için korkuyor, yaklaşamıyor. Peki o gelmeyince ben ne getireceğim evime? Nasıl ekmek alacağım? Hani koronadan değil de açlık sefilliğinden çekeceğiz. Başka bir şeyimiz yok.
Evde şu an tüp yok. Salçam yok, yağım yok, yemek yapacak hiçbir aracım şu an yok. Kuru tencereden başka.
Bugün pazar yaptım, başkasından para aldım. Ne yalan konuşayım.
Kapılarım kırık bak.
Kapılarım kırık, camlarım kırık bak.
Geçinmek istiyorum, rahat yaşamak istiyorum, lüks içinde yaşamak istiyorum. Benim de hakkım. Yani her şeyi istiyorum. Bir gün giydiğimi 3 gün giymeyeyim. Onu istiyorum ama maşallah 2 sene bir giydiğimizi 3 seneye çıkar diyoruz yırtılana kadar. Yırtıldıktan sonra çöpe atarsak ona bile kıyamıyorum yani. <laughs> Yok, yani hiçbir şeyimiz yok. Gerçekten yok. Ayağımda şu anda çorabım bile yok. <laughs> Gerçekten çorabım bile yok ayağımda. <laughs> Psikolojim bozuldu artık yani.
Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Ben de aldırmıyorum zaten. Öyle.